Ahmet hani demiştim ya Brawl Stars'ın oyunu var. Ha bak bu. Bak böyle. Diyor ki sana hareket ettir. Amber veriyor bir de. Bak kanka sınırsız merminiz var. Arkadaşlar bu sanırım Brawl Stars'ta yeni çıkmış. Baksanıza çok iyi değil mi? Mevlana gibi. Bakın şimdi isterseniz gidelim boğaya ateş edelim. Var ya bence Brawl Stars'ın yeni oyunu mük olmamış mı? Yani deneme oyunu. Böyle reklamda önüme çıktı. Bakın 3 tane boğa. Kaç kaç kaç, hayır hayır. <laughs> Çok iyi. Dur bir dakika, çalıya girersen vuruyorlar mı? Ama bu haksızlık. Bir de tek de yemiyor. Geber. Amber da o kadar hızlı ki yarış arabası gibi akıyor. Neyse arkadaşlar, hem bu videoyla da bahane olsun. Arkadaşlar ben şimdi odama yeni bir masa yaptırdım. Yani yaptıracağım. Arkadaşlar onunla birlikte güzelce bir sürü videolar çekeceğiz. <laughs> Onunla birlikte bir sürü güzel videolar çekeceğiz. Böyle noodle yeme falan. Nasıl noodle yapılır? Ablamla birlikte tatlılar yapacağım. Onu çekeceğim. Arkadaşlar beğenip abone olmayı ve kanalıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şunu da öldürdükten sonra zaten bitiyor ve Brawl Stars'ı gösteriyor. Arkadaşlar böyle bence güzel. Sizce nasıl? Ben beğeniyorum. O zaman şöyle en son oynadım. Alfa 8. Aa, en sonunda da arkadaşlar kutu veriyor. Açalım. He, açamıyoruz. Bence arkadaşlar oyun mük olmuş. Yani. Bence siz nasıl düşünüyorsunuz? Brawl Stars bence gelişmiş. Ama bu oyunu bir tık daha geliştirilebilir. Yani geliştirilebilir. İnsanlar bunu görüp aa bana oyunun başında Amber'ımı verecek. Sonsuz mermisi mi olacak? Yani böyle deyip insanlar yüklerse yani ne bileyim ben. Mesela ben hiç oynamamış bir insan olsam direkt yüklerim, pişman olurum. Bence bir tık daha geliştirilebilir ya. Sizce ne dersiniz? Benim fikrimde olanları yorumlara bekliyorum. O zaman hadi sizlerle gelin. Şunu da oynayalım. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum.
Bayağıdır da oynuyorum. Ha, bana bu arabalar mı veriyorsun? Ver kardeşim. İyidir kardeşim. Uyumlu olalım. Güzel olalım. Adam olalım. <laughs> Ne alaka lan? <laughs> Uyumlu olalım, adam olalım ne alaka? Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir sürü tatlı yapacağım. Bir sürü şeyler yapacağım. Ama tabii şu an masamın yapılışını bekliyorum. Masam yapıldıktan sonra öyle videolara geçiş yapacağım ve siz de benim yüzümü göreceksiniz. Sizinle birlikte çok eğlenceli şeyler yapacağız ve şimdi oyuna geçelim. Arkadaşlar bu oyunda Asphalt 8 bildiğiniz gibi çoğunlukla herkes oynuyordur. Yani oyun güzel bence. Ama yani ben biraz noob oynuyorum, kusura bakmayın. Yani herkes gibi öyle pro muro oynayamıyorum ama yine de bence fena oynayamıyorum. <laughs> Arabanı resmen ters kaldım. O şekilde yani kötü oynuyorum. Arkadaşlar sizce nasıl oynuyorum, yorumlarınızı yine bekliyorum. Ay, sizi bu videoya şimdi siz soruyorsunuz niye açtın? Sadece şu Brawl Stars oyunu için mi? İşte şu haberleri vermek için ve dediğim gibi şunları bunları yapacağımızı anlatmamız için açtım. Hem de yani o oyunu bilmeyenler varsa göstermek için. Bu seferlik kısa bir video olsun. Kaç gündür de zaten videoyu atmıyorum. Niye atmayacaksınız diye soranlarınız olursa da <laughs> canım istemiyor. Ama ileride böyle bir şey olmaz inşallah. Yani hemen böyle canım istemeyince atmamazlık olmaz. Arkadaşlar biraz da derslerimin yoğunluğu falan filan derken biraz zorluyor. Ama yani alışmaya çalışıyorum. Şu an benim en sevdiğim ders matematik. Sizinle iki de yorumlara bekliyorum. Çoğunlukla herkesinki beden veya müzik oluyor. Belki sizinki de aranızda matematik olan vardır. Ben matematiği çok seviyorum. Siz de diyeceksiniz ki ya bu videodayken yalan söylüyor ya matematik sevilir mi diyenler olacak. Ama arkadaşlar o kadar kolay ki yani. Bana nedense kolay geliyor. Size zor gelebilir. Tabii ki de bazen zor yerler oluyor. Benim anlamadığım yerlerde. Tamam. Videoyu o zaman burada bitirelim. Arkadaşlar hem birinci oldum. Hem Brawl Stars'ın yeni çıkma deneme oyununu gösterdim. Yani yüklemeyenler için. Yüklemeleri için. Oyununu gösterdim. O zaman haydi görüşürüz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.